"Türkler teknoloji üretemez. Onlar en fazla montaj yapar." Amerikalı savunma sanayi CEO'su G20 zirvesindeki 20 ülke temsilcisine bakarken Türk delegeye alaycı bir gülümseme atmıştı. Osaka'nın lüks toplantı salonunda dünyanın en güçlü teknoloji şirketlerinin CEO'ları toplanmıştı. Ve herkes aynı şeyi düşünüyordu. Türkiye bu masada ne arıyor? Ama sadece 30 dakika sonra o Amerikalı CEO susacak, İngiliz rakibi kelime bulamayacak ve Ukrayna, Pakistan, Azerbaycan temsilcileri ayağa kalkıp Türkiye'yi alkışlayacaktı. Çünkü o gün teknoloji tarihine geçecek bir duruş sergilenecekti. 2024 yılının Haziran ayı. Osaka, Japonya. G20 Liderler Zirvesi'nin yan etkinliklerinden biri. Küresel Savunma Sanayi ve Teknoloji Transferi Forumu. Bu forum basına kapalıydı. Sadece davetli ülkeler katılabilirdi. Masada dünyanın en büyük 20 ekonomisinin savunma sanayi yetkilileri ve özel sektör CEO'ları vardı. Amerika'dan Lockheed Martin ve Raytheon CEO'ları. İngiltere'den BAE Systems, Fransa'dan Dassault, Almanya'dan Rheinmetall, her biri yüz milyarlarca dolarlık şirketlerin temsilcileriydi. Ve bir de Türkiye vardı. Türkiye'yi temsil eden Savunma Sanayi Başkanı Yardımcısı Doktor Kemal Yılmaz'dı. 52 yaşında, 30 yıldır savunma sanayinde çalışan mühendis kökenli bir bürokrattı. Yanında genç bir uzman Deniz vardı. Forum sabah 9'da başlamıştı. İlk oturum teknoloji transferi ve uluslararası işbirlikleri başlığıyla açıldı. Moderatör, Japon bir yetkili konuya girişi yaptı. Savunma sanayi artık sadece ulusal değil, küresel bir iştir. Teknoloji transferi, işbirlikleri ve ortak üretim geleceğin anahtarıdır. Herkes başını salladı. Her şey protokol çerçevesindeydi. Sonra Amerikalı CEO Michael Harrison mikrofonu aldı. 65 yaşında Lockheed Martin'in başkan yardımcısıydı. 30 yıldır F-16 ve F-35 programlarında çalışmıştı. "Beyler, bayanlar," dedi. "Teknoloji transferi çok hassas bir konudur. Sadece güvenilir ortaklarla yapılabilir. Çünkü savunma teknolojisi yanlış ellere geçerse dünya güvenliği tehlikeye girer." Kemal not defterine bir şey yazdı. Ama konuşmadı. Michael devam etti. "Bazı ülkeler teknoloji üretme kapasitesine sahip değildir. Bu ülkelerin gelişmiş ülkelerden ithalat yapması daha mantıklıdır.
Sonra gözlerini Türk delegeye çevirdi. Hafif bir gülümseme vardı yüzünde. Türkiye gibi ülkeler son yıllarda bazı projeler geliştirmeye çalışıyor. Ama gerçekçi olalım, Türkler teknoloji üretemez. Onlar en fazla montaj yapar. Gerçek teknoloji bizde. Odada hafif bir kıkırdama duyuldu. İngiliz CEO, BAE Systems'ten Richard başını salladı. Fransız temsilci de gülümsedi. Kemal kalemini masaya bıraktı. Yüzü ifadesizdi. Ama Deniz yanında öfkeyle fısıldadı. "Başkanım, bu adam bizi aşağılıyor." Kemal sakin bir şekilde cevap verdi. "Bırak, aşağılasın. Gerçekler onu aşağılayacak." Toplantı devam etti. İngiliz, Fransız, Alman CEO'lar konuştu. Hepsi aynı temayı işledi. Teknoloji transferi sadece güvenilir ortaklarla. Ve hepsi dolaylı olarak Türkiye'ye hedef aldı. Öğle yemeği molasından sonra ikinci oturum başladı. Başarı hikayeleri ve yeni teknolojiler. Michael Harrison yine mikrofonu aldı. Bu sefer F-35 programını anlattı. Trilyon dolarlık bütçe, 50 yıllık geliştirme süreci, en gelişmiş teknoloji. "Bu seviyeye ulaşmak," dedi, "ancak yüzyıllık tecrübe ve milyarlarca dolarlık yatırımla mümkündür. Bazı ülkelerin bu kapasiteye ulaşması maalesef imkansız." Sonra sözü Türkiye'ye getirdi. Türkiye, geçtiğimiz yıllarda bazı SİHA'lar geliştirdiğini iddia ediyor. Bayraktar TB2, Akıncı ama gerçekçi olalım. Bunlar basit teknolojilerdir. Medya abartısıdır. Gerçek savaş alanlarında F-35 gibi platformların önünde hiçbir şansları yoktur. Richard, İngiliz CEO ekledi. "Evet, Michael haklı. Türk SİHA'ları sadece düşük yoğunluklu çatışmalarda işe yarar. Profesyonel ordulara karşı etkisiz kalır." Kemal artık dayanamadı. Mikrofonu eline aldı. Ayağa kalktı. "Bay Harrison, Bay Richard, teşekkür ederim. Gerçekten gerçekçi olmayı çok seviyorum. O yüzden gerçeklerden başlayayım." Michael'ın gülümsemesi dondu. Kemal devam etti. Türkiye'nin Bayraktar TB2 SİHA'sı şu ana kadar 30 ülkeye ihraç edildi. Ukrayna, Pakistan, Azerbaycan, Katar, Fas, Etiyopya her birinde aktif olarak kullanılıyor. Deniz projektörü açtı. Ekranda Bayraktar TB2'nin dünya haritası üzerindeki ihracat verileri göründü. Kemal ekrana işaret etti. "Bu haritayı görüyor musunuz? 30 ülke. Ve bu sadece TB2. Akıncı SİHA'mız daha büyük ve daha gelişmiş. 1400 kilogram faydalı yük kapasitesi. 24 saat havada kalma süresi.
Ve tamamen yerli üretim. Michael rahatsız olmuştu. Ama bunlar F-35 gibi, F-35 gibi değil, dedi Kemal sözünü keserek. Çünkü F-35 80 milyon dolar. Bayraktar TB2 5 milyon dolar. F-35 uçmak için 10 kişilik ekip gerektirir. TB2 2 kişiyle yönetilir. F-35 karmaşık lojistik gerektirir. TB2 bir kamyonun içinde taşınır. Odada sessizlik oldu. Kemal şimdi daha sert konuşuyordu. Bay Harrison, siz medya abartısı dediniz. Peki, Ukrayna'da Rus tankları nasıl imha edildi? Medya mı yaptı bunu, yoksa Bayraktar TB2 mi? Projektörde Ukrayna Savaşı'ndan görüntüler belirdi. Rus tankları Bayraktar TB2 tarafından imha ediliyordu. Karabağ'da Azerbaycan nasıl kazandı? Medya abartısıyla mı, yoksa Türk SİHA'larıyla mı? Ekranda Karabağ Savaşı'ndan görüntüler. Libya'da Trablus nasıl kurtuldu? Medya abartısıyla mı? Daha fazla görüntü. Kemal sesini yükseltti. Beyler, bunlar basit teknoloji değil. Bunlar gerçek savaş alanında gerçek sonuçlar üreten teknolojiler. Ve en önemlisi, bunlar tamamen yerli. Michael cevap vermeye çalıştı. Ama komponentler? Komponentler mi? Kemal gülümsedi. Evet, bazı komponentler ithal. Ama motor Türk. Aviyonik Türk. Yazılım Türk. Füze Türk. Şu anda yerlilik oranımız %93 ve 2025'te %100 olacak. Odadaki herkes şaşkınlıkla dinliyordu. Kemal şimdi Michael'ın tam karşısına geçti. Bay Harrison, siz Türkler teknoloji üretemez dediniz. Peki, o zaman şunu açıklar mısınız? Neden 2019'da Türkiye'yi F-35 programından çıkardınız? Michael dondu kaldı. Çünkü Türkiye S-400 aldı, değil mi? Ama gerçek neden başka. Çünkü Türkiye F-35'in kritik parçalarını üretiyordu. Ve siz bu kapasiteyi kaybetmeyi göze alamadınız. Ama yine de çıkardınız. Ve sonuç, Türkiye kendi 5. nesil savaş uçağını geliştirmeye başladı. Kaan. Projektörde KAAE savaş uçağının görüntüleri belirdi. Kemal devam etti. 2026'da ilk uçuş. 2028'de seri üretime başlıyoruz. Tamamen yerli motor, yerli aviyonik, yerli silah sistemleri. Richard, İngiliz CEO araya girdi. Ama bu kadar kısa sürede? Kısa mı? Kemal güldü. Biz 40 yıldır ambargo yiyoruz. 1974'ten beri Amerika bize ambargo uyguluyor. 1990'larda Avrupa katıldı. 2000'lerde İsrail. Biz dünyadan dışlandık. Ama ne oldu? Ürettik. Kemal'in sesi titremeye başladı ama güçlüydü.
Aselsan'ı kurduk. Roketsan'ı kurduk. TAI'yi kurduk. Baykar'ı kurduk. STM'yi kurduk. Altay tankını yaptık. Anka SİHA'yı yaptık. Hisar hava savunma sistemini yaptık. Atmaca füzesini yaptık. Siper füzesini yaptık. Projektörde Türk savunma sanayi ürünlerinin görüntüleri hızla geçiyordu. Biz ambargo yedik ama ürettik. Çünkü bağımsızlık vazgeçilmezdir ve oturdu. Odada 10 saniye kimse konuşmadı. Sonra Ukrayna temsilcisi yavaşça alkışlamaya başladı. Doktor Yılmaz, teşekkür ederim. Ukrayna, Bayraktar TB2 sayesinde ayakta. Sizin teknolojiniz bizim hayatımızı kurtardı. Pakistan temsilcisi ayağa kalktı. Pakistan da aynı şekilde. Türk SİHA'ları bizim sınırlarımızı koruyor. Siz sadece teknoloji satmıyorsunuz. Güven veriyorsunuz. Azerbaycan temsilcisi ekledi. Karabağ'ı Türk teknolojisi sayesinde kurtardık. Bu sadece SİHA değil. Bu bağımsızlıktır. Michael Harrison ayağa kalktı. Yüzü kıpkırmızıydı. Bu duygusal bir yaklaşım. Duygusal mı? Ukrayna temsilcisi araya girdi. Hayır, bu gerçek. Biz F-35 istedik. Vermediniz. Patriot istedik. Vermediniz. Ama Türkiye Bayraktar verdi ve Rusları durdurduk. Japon moderatör araya girmeye çalıştı. Beyler, lütfen sakinleşelim. Ama artık geç kaldı. Çünkü Kemal son kozunu oynayacaktı. Ayağa kalktı. Ve şunu söyledi. Bey Harrison, son bir gerçek daha. 2023 yılında Türkiye'nin savunma sanayi ihracatı 6 milyar doları geçti. 2024'te 10 milyar dolara ulaşacak ve 2030'da da 30 milyar dolar hedefliyoruz. Sunumda grafikler belirdi. Biz artık sadece üretmiyoruz, ihraç ediyoruz. Afrika'ya, Asya'ya, Avrupa'ya, Latin Amerika'ya, dünyanın her yerine. Kemal, Michael'a baktı. Siz, Türkler teknoloji üretemez dediniz. Ama şimdi dünya Türk teknolojisi alıyor. Çünkü biz sadece silah satmıyoruz, bağımsızlık satıyoruz. Ve oturdu. Salonda alkış koptu. Ukrayna, Pakistan, Azerbaycan, Endonezya, Malezya hepsi alkışlıyordu. Michael Harrison ve Richard sessizce oturuyorlardı. Hiçbir şey diyemiyorlardı. O akşam Kemal otel odasında Deniz'le oturuyordu. Deniz sordu. Başkanım, bugün çok sert konuştunuz. Sonuçları olabilir. Amerika ve İngiltere bize baskı yapabilir. Kemal gülümsedi. Deniz, baskı zaten var. 40 yıldır var. Ama biz baskıyı motivasyona çevirdik. Ambargo bizi güçlendirdi. Ama yalnız kaldık. Hayır, dedi Kemal. Yalnız başladık.
Ama yalnız bitirmedik. Gördün mü? Ukrayna, Pakistan, Azerbaycan hepsi bizimle. Çünkü biz sadece teknoloji veriyoruz, umut da veriyoruz. Bir hafta sonra Ukrayna Savunma Bakanı Türkiye'ye geldi. Yeni bir Bayraktar Akıncı siparişi verdi. Bir ay sonra Pakistan, Türkiye ile ortak üretim anlaşması imzaladı. 3 ay sonra 5 Afrika ülkesi Türk SİHA'larını almak için başvurdu. Kemal Yılmaz o günden sonra uluslararası savunma sanayi forumlarında bağımsızlığın sesi olarak anıldı. Bir gün bir Japon gazeteci ona sordu. "Doktor Yılmaz, o gün Osaka'da ne hissettiniz? Korkmadınız mı?" Kemal gülümsedi. "Korktum. Ama bağımlı kalmanın korkusu daha büyüktü. Biz 40 yıl ambargo yedik ve o ambargo bize şunu öğretti. Bağımsızlık her şeyden önemlidir." Peki teknoloji transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Teknoloji transferi önemli ama daha önemlisi kendi teknolojinizi üretmektir. Çünkü başkasının teknolojisiyle asla özgür olamazsınız. Bugün Türkiye'nin savunma sanayi ihracatı 10 milyar doları geçti. Kaan savaş uçağı ilk uçuşunu başarıyla tamamladı. Bayraktar TB3 uçak gemisinden kalkmayı başardı. Ve her yeni başarıda Kemal Yılmaz'ın Osaka'daki sözleri hatırlanır. "Biz ambargo yedik. Ama ürettik. Çünkü bağımsızlık vazgeçilmezdir." Bu hikaye bize ne anlatıyor? Ambargo bazen nimet olur. Çünkü sizi kendinize güvenmeye zorlar. Küçümseme bazen motivasyon olur. Çünkü size kanıtlama gücü verir. Ve bağımsızlık her zaman en değerli hedeftir. Çünkü özgür olmak her şeyden önemlidir. Kemal Yılmaz o gün Osaka'da sadece bir konuşma yapmadı. Türkiye'nin 40 yıllık iradesini gösterdi. İşte bu yüzden bazı zaferler silahla değil teknolojiyle kazanılır. Ve bazı teknolojiler transferle değil iradeyle üretilir. Onlar üretiyor, biz hikayelerini anlatıyoruz. Bağımsızlık vazgeçilmezdir. Vatan sağ olsun.